Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle örüntü çalışması yapacağız. Ama örüntü çalışmamız biraz farklı olacak. Örüntü çalışmamız için ben 2 tane çay bardağı getirdim. Bir su dolu kap getirdim ve suyumuzu renklendirmek istiyorum. Çünkü bardağın içine koyduğumda aradaki farkı görebilin diye ve bir tane de çay kaşığı getirdim. Şimdi ben bu suyumuzun içine turuncu bir boya dökeceğim ve suyumuz renklensin. Çok da önemli değil aslında suyu renklendirmek ama suyu renklenirse bardağımın içine koyduğumda siz daha çabuk görebilirsiniz ne kadar su koyduğumu. Evet, iyice karıştıralım çocuklar. İçindeki parmak boyası eriyor şimdi. Evet, suyumuz renklendi çocuklar. Şimdi ben bu bardağa biraz daha çok koyacağım. Bu bardağa biraz daha az su koyacağım. Ekliyorum şimdi suyumu da. Evet çocuklar, bakın. Bunda biraz daha çok su var. Bunda biraz daha az su var. Şimdi ben bu çay kaşığımla beraber bunun üzerine vuracağım. Dinleyin çıkan ses, tamam mı? Acaba bunda çıkan sesle bunda çıkan ses aynı mı gelecek? İyi dinleyin. Biraz farklı geliyor değil mi çocuklar? Su bunda daha fazla olduğu için bunun sesi farklı. Bunda daha az olduğu için bunun sesi farklı. Şimdi biz bunlarla beraber bir örüntü yapacağız. Daha önce yapmıştık ya hani. Bu seferki örüntümüzde de suyu daha fazla olan bardağa 2 kere vuracağım. Su az olan bardağa da bir kere vuracağım. Evet. Duydunuz mu çıkan sesi? Çıkan ses bizim kulağımıza farklı geliyor. Bu sert bir madde ya. Sert madde başka bir sert maddeye vurduğu zaman çıkan ses farklı oluyor. Ve ağırlıkları da farklı olduğu için biz sesler titreştiği zaman, bununla temas ettiğinde titreşiyor sesimiz. Titreştiği zaman sesi farklı duyuyoruz. Hadi bakalım tekrar. Buna 2 kere vuruyorum, buna bir kere vuruyorum. Siz de çıkarın bardaklarınızı ve sularınızı. Bir tane de çay kaşığı. Benimle beraber bu örüntüyü yapın bakalım.
Bir de bir şey deneyelim mi çocuklar? Çay kaşığımla bardağın bir altına vurayım, ortasına vurayım, bir de en üstüne vurayım. Acaba çıkan ses aynı olacak mı? Dinleyin bakalım. Evet, çıkan ses yine farklı. Neden? Çünkü bardağın altı biraz daha kalın, ortası biraz daha ince ve üstünde de su daha az, hatta hiç olmadığı için çıkan sesi farklı duyuyoruz. Titreşimler daha fazla titreştiği için bize daha farklı geliyor. Daha az titreştiği için de daha farklı geliyor. Hadi bakalım tekrar örüntümüze dönelim. Ve çok sert vurmayalım çocuklar. Çünkü bardak kırılgan bir nesne. Çay kaşığı da sert olduğu için birbirlerine temas ettiğinde bardağı yanlışlıkla kırabiliriz. Yavaş vurmalıyız. Örüntümüzü değiştirelim mi? Buna 3 kere vuracağım. Buna 2 kere vuracağım. İyi dinleyin. Evet, işte bu şekilde çocuklar. Siz de kendi örüntülerinizi bardaklarınızla oluşturabilirsiniz. Şimdi ben başka bir bardak etkinliği yapacağım ama o bundan biraz daha farklı olacak. Onunla ritim tutacağız. Bu da aslında ritim tutmuş oluyoruz. Ama aynı zamanda örüntü de yaptık. Şimdi farklı bir etkinlikle karşınıza geleceğim. Bir sonraki videomu merakla bekleyin. Görüşürüz.